Merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile'e başlamış durumdayım artık. Eğlence parkurunda biraz eğitim alacağız. Ben şimdiye kadar hiç P U B G oynamadım. İlk defa oynuyorum. Biraz eğlenelim önce. Biraz ellerimizi alıştıralım. Nasıl oynanıyor öğrenelim. Ondan sonra savaşmaya başlarız ileride. Başlayalım. Ha, eğlence parkı. Tamam. Oğlumla oynayacağım. Benim ufak Nihat'la.
Üç senedir böyle oynuyorum. <laughs>
Biraz o, onunla, o öğretiyor şu an bana P U B G.
Evet.
Ben ilk defa oynuyorum. Şimdiye kadar hiç oynamadım.
Daha eğlence parkını bulamadı. <laughs> Gülelim ya.
Gene e, Counter Strike oynardım eskiden.
Evet.
Ondan biraz bilgim var, ateş etme falan.
Evet.
Yani o kadar da değiliz.
Baba geldim yanına. Neredesin ayol? Selamun aleyküm aslan parçası.
Ne diyor? Tamam.
Kim?
Şunu bir ufaltalım. Ha.
Baba C T R L ile bırak onu. Klavye işte.
Tamam, biliyoruz, o kadar da bilmiyoruz değil.
Lan ben öğrettim zaten onu ya.
Çekel. Ha, silah alacağız şuradan.
Silah alma, M dört yüz on altı alacaksın.
Ha, buradan böyle alıyoruz. Anladım.
üç seviye kaskı da M dört yüz on altı al.
Ne alayım? M K'yı mı alayım?
M dört yüz, M dört yüz oynayacağız.
Ha, yürü git ya.
M dört yüz sen oynuyor musun?
Kas alayım bir tane de. Veriyor mu kas? Buradan da şunu alalım.
Baba bence onu alma, o çok kötü silah. Ölürsün sonunda biraz. Söyleyeyim.
Ben seni her türlü yenerim.
<laughs> Gel o zaman.
Tamamdır. Kalk ayağa, ne sürünüyorsun?
<laughs>
Tamam. Yürü git, hadi git. Bir, bir yer bir yer bulalım, savaşalım orada.
Nereye?
Koşma ne, hangisiydi?
Oğlum bir de çok hiçbirisi yok la.
Ha. Almasın, boş ver, ikimiziz.
<laughs> Şimdi daha iyi.
Ya hadi bana yer göster.
Sen nereye gel şimdi, gel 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 beni takip et. Şimdi baba
Bu çocuk beni deli eder de hayırlısı bakalım. <laughs>
şimdi oraya uç babiş. Bana
Hayda, sanki uçmayı falan biliyoruz Nihat.
<laughs> biliyor.
Uçarız her türlü.
<laughs> Dur şimdi. Ee, şimdi burada savaşlar yaparız. Ee, buraya. Ee, baba buraya. Savaş yapıyoruz.
İyi, geç karşıya.
Burada küçük taşla vurmam yok mu seni?
Tamam. Şimdi ben seni vurabilir miyim?
Dulla dualeye başlamadık, dur.
He, duelliye başlayacağız daha ya.
Tava olsun mu baba? <laughs>
La bir yere hadi ya.
Normal duale, hadi davet gönderdim. Davet gönderdim, kabul et.
Tamam, git hadi yerine.
Geçiyorum. Götümü <laughs> <laughs>
Tamam mı?
Tamam başla. Lazer oğlum, lazerim de yokmuş, dürbünsüz oynayacağım. Bir S yedi.
Lan ne vuruyor?
<laughs>
İndi mi kafana? <laughs>
Sen de bir S yedin, ben de bir S yedim. Hop. Bir. Hadi hadi.
Öldün mü?
Sen öldün sen.
Ben mi öldüm?
Evet, görmedin mi? Yerdeydin.
Oğlum bunlar sana avans avans.
Dürbünsüz oynuyorum bir de. Avans mı? Şu an sana var ya bir skor atarım. Burada bir sıfır.
Lan şarjörüm bitti.
<laughs> Şarjör iki de ben de almadım yani. Oo, aldı kral.
Yaylan!
Kabul et lan.
Sen beni ne sanıyorsun ha? Eski kantırcılardan kim kaldı?
<laughs> Baba burada ben pusmuyorum şu an. Hadi çıkar kafanı. Burada ben dürbünsüz oynuyorum. İstersen vururum.
Şarjörüm bitmiş. Ben dürbünle vuramıyorum ki zaten. Dürbünsüz oynarım ben oyunu.
Sen nasıl vuramıyorsun? He daha sen daha hassasiyetlerini vereceğim. Ben sana veririm hassasiyetleri. Merak etme.
Ana yandan gözüküyormuşsun.
<laughs> İstersen vuruldum biliyor musun? Oğlum ohoho.
Hayda.
H S. <laughs> Oğlum.
Dur lan yerime geçeyim dur.
Üç günlük babamla da böyle oynamam ya. Üç gündür üç gündür böyle oynamıyor mu oğlum sen?
Ne?
Oğlum bir H S atamadım ya.
Ah.
Bir de nasıl vurdum ben?
Ne bileyim ben vurdun.
Oğlum bir H S bile atmadım oha.
La bir yere ya.
Yemin ederim yemedim.
Oyna la oyunun oyna. Vızırdayıp durma.
Dur bekle, duale şeyi duale. Duale gitmiş ya. Ama onu nasıl?
Niye gitti duale?
Ben de bilmiyorum ki, sen kabul etmemişsin.
La yürü git.
<laughs> Dur duale, duale atıyorum. Etkileşim istiyorum sen. <laughs> Neyse.
Aldık mı? Yok. Atsana bir daha.
Etkileşim yaptım kanka.
La yürü git hadi.
<laughs> Çiçek attım sana. Oğlum o nasıl vuruştu la?
Şuna bak. Ma şey dürbün çok hızlı.
Onu ayarlayacağız benim hassasiyetlerden. Dürbün mü? Onu ben ayarlarım baba.
Silah da iyi değilmiş. <laughs>
M dört yüz on altı. Kötü mü? A K M ve M dört yüz on altı işte. Hop.
Ben mi öldüm şimdi?
Evet. Oğlum baygın olunca sen ölüyorsun değil mi? H S ama iyi yedi.
La bir yürü git hadi oyna ya.
H S'yi yedim abi.
Gıcıklık yapma bak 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 bebe.
<laughs> Evet.
Döverim bak.
O bir H S. Canı çok az biliyor mu?
Lan niye vuramıyorum?
<laughs> Baba çok kolaysın da o yüzden.
Oğlum siz, oğlum siz beni var ya bu oyunda deli edersiniz la.
<laughs> Ablam ablam oynamayı unuttu.
Vallahi deli edersiniz.
Küfür et. Yoksa ablam da seni öldürür. Hop. <laughs> Hadi lan kabul et kabul. Evet.
Bana mı diyorsun hadi lan diye?
Başla başla. Gerçek oynasana. Ben şu an gerçek oynamıyorum da.
<laughs> He he.
<laughs> Sayı salayım biraz. Sayı salayım şu an.
Kaybol.
<laughs>
Kafana çakarım öyle mermiyi. Esnaftan da oyun biliyormuş gibi.
Baba dürbünsüz vuracağım bak, böyle vuracağım.
He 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 he. Ya he he. Ana! Yandan gözüktük.
Böyle vurayım mı seni?
Şarjörüm bitti.
Şarjörün bir sene yazar baba.
Benim de bitti.
Hop! Kelleni alırım.
Ne oldu? Kaç canı?
Oradan bakma.
Azaldı mı enerjin?
Benim de azaldı. Senin enerjine bakasın. Lan beni konuşturmaya daldırıyor bu. Hadi lan altmış beş saniye kaldı.
Ulan!
Lan ka- saniye bitti, ben yendim.
Senin enerjin daha mı çoktu?
<laughs> Evet. <laughs> Kayıt çekseydim görürdün. Arkadaşlara da gösterirdim. Lan ben ne alaka?
Oğlum niye inmiyor?
Lan duale gelmemiş ya. Ya. <laughs> Ya oğlum ne güzel hesap çaktım ya. At. Attım, kabul et. Ya oğlum duale neden böyle? Sen mi yaptın?
Oğlum şuna dürbün çok oynak ya.
Onu ayarlayacağım benim hassasiyetlerimle.
Ya hadi hadi oyna oyna, çok konuşuyorum.
Sen, sen bana çok konuşma dedin. Al o zaman bunu da.
<laughs>
<laughs> Vurdu.
Vurdu mu?
<laughs> Vurdu, çok az canım gitti.
<laughs>
<laughs> Tamam sana. Aa, tabanca gelmiş babama. Yok lan.
Tabi bu tabanca, iki tane tabancam var oğlum.
İki S baba. İki S ne? Dur lan, aslında bulurum yumruk yine.
Lan hadi.
Ya.
Ne bir, ne bir, bir daha mı geliyorsun öyle yumruğa? Yürü. Taş arabası.
<laughs>
Ne bak lan kapı benden maytap geçmeye başladı.
Dalga geçiyorum. Çünkü ben üç senedir oynuyorum. Sen de ne zamandır beri oynuyorsun? İstesen ben buranı seni yıkarım yani. Kaça kaçtı ya, ben unuttum. Canı yok burada.
<laughs>
On, benim de on vermim var. Mescici hayranları hadi. <laughs> Aşağı ben oradan. Baba sana bir avans veriyorum. La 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 la.
Ne? Avans mı veriyorsun?
Hadi vur vur.
Nasıl buldun?
Neyse arkadaşlar, bu alıştırma oyunuydu.
Evet.
Oğlum benden maytap geçti. Ama ben bu oyunu yakında oynarım iyicene.
<laughs>
Öğrenirim. Bu oğlanı ağlatmazsam siz de sesini duyarsınız ağlattığım zaman. Bak beni hırslandırıyorlar böyle.
He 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 kral he he.
Hadi görüşürüz neyse.
He he kral he he.
Hadi kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.